Sevgili Turkcell'in akıllı terazi kadınları. Temmuz ayındayız. Temmuz ayı Yengeç burcunun ayıdır. Niye öyle söylüyoruz? Güneş Yengeç burcundadır. Yengeç burcuyla terazi burcunun arasında çok bir ahenk yok. Biri akıllı, entelektüel, sosyal, e, akılcı terazi burcu. Diğeri de duygusal, alıngan, küsegen, evine bağlı, daha muhafazakar su grubu Yengeç burcu. Aralarında çok kolay iletişim kurulamıyor. Bundan dolayı güneşleriniz çok uyumlu değil. Yani siz Temmuz ayında kendinizi, özellikle Temmuz'un yirmi üçüne kadarki zamanlarda, Güneşin Yengeç burcunda kaldığı zamanlarda çok keyifli hissetmeyebilirsiniz. Çok mutlu olmadığınızı düşünebilirsiniz. İçinizdeki istekler bazen yeterince güçlü olmayabilir. İsteksizlik, bir karamsarlık, bir kaygı, bir kuşku, geçmişe dönük çalışmalar, istekler, geçmişe anıları hatırlama, şuur altının bazı kayıtları bilince çıkıp onlara göre kararlar vermeler. Bunlar sizin hep çelişkilerinizi, davranışlarınızı oluşturacak, davranışlarınıza yön verecek şeyler. Şimdi Temmuz ayının yirmi üçüne kadarki zamanda Güneş hala Yengeç burcunda olacak. Sonra burç değiştirecek, Aslan burcuna gelecek. İşte o duygu kaybolacak bir kere. Daha dışa dönük olacaksınız. Güneş gibi parlayacaksınız. Aslan gibi kendinizi göstereceksiniz. Ortada olacaksınız. Sosyalite kazanacaksınız. Sadece bu yetmiyor. Merkür'ü düz hareketine geçiyor, ikizlerden ayrılıyor, Yengeç burcuna geliyor. Konuşmalarda böyle biraz alınganlık, küsegenlik olabilir, yanlış anlaşılma olabilir. İletişim kurarken aman dikkatli olun. Karşı tarafı e, rencide edebilirsiniz, onun yanlış anlamasına sebep olabilirsiniz veya karşı taraftan gelen sözler sizin için duygusallık yaratabilir ama bu duygusallık hayatınıza ters yansıyabilir. Hani başka bir şey söylenmiştir ama siz başka şekilde yorumlamışsınızdır. Bunlarla bir iletişim kopukluğu yaşanabilir. Merkür'ün Yengeç burcunda olma hali. Venüs sizin yönetici planetiniz ve o da Yengeç burcunda. Evet, Yengeç burcunda ev, aile demek, vatan demek. Vatan sevgisi, aile sevgisi, bütün bunlar önemli ama dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü e, burada evle ilgili ev mi taşırsınız, ev mi alırsınız, evin içindeki bir takım sorunlar mı baş gösterebilir? Bu açıdan daha e, yoğun bir e, zaman sizi bekliyor. E, Burç değiştirecek olan başka bir planet daha var. Mars artık burcunuzdan ayrılıyor, teraziden ayrılıyor ve Akrep burcuna geliyor. Dolayısıyla o sizdeki telaş, e, rekabet unsuru veya biraz kavga meyli, toleransınızın azalma hali kayboluyor. Daha sakin, eski güzel, keyifli yenge, e, terazi burcu insanları tekrar hayatımıza geri dönüyorlar ve daha sıcak ilişkiler kuruluyor. Güzel bir bayram geçireceksiniz. Venüs sizin gibi e, sevgi düşkünü insanların bayramını daha keyifli geçirmesini, daha paylaşımcı olmasını gösterecek. Yeni ay doğacak Aslan Burcu'nda. Bir ay boyunca da size şans verecektir. Ayın yirmi yedisinde yeni ay var ve burç da değişmiş olacak ayın sonunda. Her şey sizin lehinize tekrar geri dönecek.